Başladık mı? Başladık. Hepinize... Ay bir dakika bağırmayayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizler Bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynayacağız. Zaten bunu herkes biliyor. Parkur. Ben bunu hiç bitiremedim. Ama iki levelim. Çünkü çok şu üstlere falan geliyorum. Ama ay ya otuz iki saniye kala girmişim bu arada. Bu arada en fazla dört dakika video çekebiliyorum. Mobizen de öyle. O yüzden bunu sevmiyorum. Merhaba. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Daha bunun gelmesini bekleyeceğiz. Oho. Heh. Ben başkasına gidiyorum. Altı, beş. Parkur bittiğinde zıplayacağım. Oh, tamam. İnşallah bu kolaydır. Amin. Arkadaşlar bunun küçüğü de var. Tower of Misery. Onda da daha sonra başlamama rağmen altı levelim. Çünkü o kolay yani, azıcık parkur var. Bir de o kadar zor değil. Bir de çok fazla, çok hızlı para kazanıyorsunuz. O yüzden kalp alabiliyorsunuz çok hızlı. Yani bu yüzden de yanmıyorsunuz. Çok iyi anladım. Bak, bak, bak. Bu ne? Oh ya. Of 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 of. Ama nasıl lazerler, mizerler. Lazerle ayaklarımın mesafesine bakın. Of. Nereye atlayacağım? Ben böyle mi? Ay ama lazerlere değmemem. Ya bu dışarıdan ne ses geliyor? Neyse arkadaşlar. Boş şu yaptılar parkuru. Ben de zaten of en yapamadığımdan gidiyoruz. Ondan da gidiyoruz arkadaşlar. Diğeri daha kolay. Geldik. Hadi bakalım inşallah kolaydır.
Ama ben böyle minik şeyleri atlayamıyorum. İnadıma mı getiriyorsunuz? Üf ya. Arkadaşlar yalnız üç dakika olmuş. Ben şimdi üç dakika otuz üç saniye. Şimdi ben videoyu bitireceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ne diyebilirim? Ben dört dakika daha bekleyebilirim. üç saniye, üç dakika yirmi saniye. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Gelecek.